Bir aktif veya işte tembellikten uzak durarak, dediğim gibi asansörle yukarı çıkmak yerine merdiveni kullanmak, işte kısacık bir mesafeyi arabayla gitmektense yürümeyi tercih etmek gibi faktörler, yağlı besinlerden yine uzak durmak, şekerli olduğu gibi.
Hı hı. Evet.
Bunu kendim de yapıyorum. Arada bir canınız çekiyor, bir fast food'a gidiyorsunuz. O ayrı bir şey. Ama o her gün yapıldığı zaman zararlı. İşte arada bir canım çekti, ayda bir bir uğradım.
Hı hı. Hı hı.
Aslında vücut onu tolere edebiliyor.
Şimdi gündelik hayatı hareketli hale getirmek büyük şehirler için kolay. Biliyorsunuz orada koşuşturma var, bir yerden bir yere otobüste gitmek zorundasınız ama Kıbrıs gibi bir ada ülkesinde ki bizler bunu çok fazla yapamıyoruz dediğiniz gibi.
Evet ama mesela şöyle bir imkanımız var.
<chuckles>
Ada ülkesiyiz, dört tarafımız deniz. Çok güzel denizlerimiz var. Her gün aslında bir yarım saat bir deniz kenarında hava almak için dahi olsa, yemek öncesi veya sonrası bir yarım saat yürüyüş yapabiliriz.
Hı hı. Yüzebiliriz. Hı hı.
Yüzebiliriz. Hani birçok insan işte 1 Ekim girince ay artık deniz sezonu kapandı der, yüzmez ama olsun, bunu yürüyüşe çevirelim. Piknik dediğimiz bir olay var. Herkes pikniğe gider. Ne yapıyoruz? Araba durur durmaz hop <laughs> arabanın kapıları açılır, sandalyeler, yiyecekler ortaya çıkar.
Meşhur piknikler. <chuckles>
Önce biraz hareket, biraz oynamak, biraz dolaşmak, yürümek, işte kırlarda <laughs> artık
Evet. Eskiden zaten hani izlediğimiz filmlerden pikniklerde öyle aktiviteler de yapılırdı.
evet
Hani top götürülür, voleybol oynanır, çocuklar iple atlar.
oynanır, ip atlanır,
Ama şimdi dediğiniz gibi direkt arabadan inip mangallar <chuckles> yakılıyor.
yakılıyor. Herkes hatta daha rahat oturayım diye giderek ona yönelik bir takım açılıp kapanan sandalyeler, masalar, her şey giderek tamamen evin konforunu biz aslında doğaya taşıyoruz.
Evet.
Güzel bir şey ama yanında işte bizi hareketsizliğe iten olaylar da değil.
Gerekli bir şey değil ama sonuçta biz doğa o zaman evde otururuz.
Değil.
O konforu doğada istiyorsak değil mi? Doğanın da gerektirdiği şeyler var.
Tabii çık bahçeye. Evet.
Yürüyüşler var, hareket var dediğiniz gibi.
Alışverişlerimizi işte ufacık bir markete biliyorsunuz 100 metre ileridedir. Ay ama elimde çok poşet olacak korkusuyla yürümüyoruz.
Evet.
Tamam, o da normal bir şey ama aslında işte bunu bir iki sefere bölmek veya bunu işte bir aile gezisiymiş gibi işte çocuğunuzu da alıp hadi gel beraber markete gidelim, yürüyelim ki çocuklar da ona o yönde bilinçlenmiş oluyor yavaş yavaş aslında.
Hı hı.